Neticesinde varmış olduğumuz
Belediye Kültür Merkezi'nde düzenlenen törene Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Hak İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mahmut Arslan, Hizmet İş Sendikası Elazığ Şube Başkanı Kazım Cavlı, Belediye Başkan Vekili Asım Nazırlı, Başkan Yardımcıları Mahmut Varol ve Kazım Özgür'le birim müdürleri ve işçiler katıldı.
sağ olsun belediye başkanı diyor ki belediye başkanı vermekte de fayda var. Sağ olan alarak sürekli olsun, devamlı olsun. Maaş alamadım.
Hizmet İş Sendikası Elazığ Şube Başkanı Kazım Cavlı görüşmelerde sonuca ulaşmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek günün şartlarına göre yapılan bir sözleşme olduğunu söyledi.
Çok kötü bir sözleşme de yapmadık günün şartlarına göre. Yani çok süper bir sözleşme de der yani almış olduğumuz zam. Yani çok kötü veya küçük görülecek bir zam da der. Günümüzün şartlarına göre bizim şahsi görüşümüz ve arkadaşlarımızın çoğunluğu da zaten kabul etti. Normal bir sözleşme yapıldı. Bundan dolayı belediye başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum.
Hak İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mahmut Arslan da kamunun bütün alanlarında toplu sözleşme yapma aşamasına geldiklerini belirterek imzalanacak sözleşmenin iyi bir toplu sözleşme olduğunu söyledi.
Bu iyi bir toplu iş sözleşmesi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Deminki şartları da üst üste koyduğumuz zaman burada bir iş güvencesi problemimiz yok. Bir çatışma yok. Sendika, işçi, işveren arasında ve ücretlerimiz de gününde ödeniyor. Bizim hariç bizimkiler ödenmiyormuş. Alacağımız birikmiş epey. O önemli değil ama sizin açınızdan bir sorun gözükmüyor. Bu iyi bir toplu iş sözleşmesi. Daha iyi olabilir mi? Kuşkusuz olurdu. Türkiye'de yaşamanın, Elazığ'da yaşamanın hangi zorluklara karşılık geldiğini biliyorum. Siz daha iyi biliyorsunuz. Burada yaşıyorsunuz. Ama deminki söylediğim şartlara baktığınız zaman o resimdeki yerimiz aslında güzel. Keşke diğer arkadaşları da bu noktaya taşıyabilsek.
Çözüm süreciyle ilgili değerlendirmelerde bulunan Mahmut Arslan tüm siyasi partilerin bu konuyla ilgili daha fazla sorumlu davranmaları gerektiğini söyledi. Terörle demokratikleşmenin karıştırılmaması gerektiğini kaydeden Arslan, Ağrı'da yaşanan olayın provokasyon olduğunu söyledi.
Bütün siyasi partiler, özellikle bu sorundan beslenen bir kısım siyasetçilerin, partilerin daha fazla sorumlu davranmaları gerekiyor. Terörle demokratikleşmeyi, terörle çözümü karıştırmamaları gerekiyor. O yüzden açıkçası Ağrı'daki provokasyonların bu çözüm sürecine yönelik bir müdahale olduğunu, çözümü engellemek, çatışmasızlığı ortadan kaldırmak için bir provokasyon olarak görüyoruz. Bunu Türkiye açısından tehlikeli görüyoruz. Biz bütün taraflara tabii ki öncelikli olarak bunun, bu siyasi yapının bölgedeki gücünü de dikkate alarak onları bu, buradan uyarmamız gerekiyor.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da sözleşme görüşmelerinde bir taraf olduklarını belirterek güç olduklarını söyledi. Yanılmaz, inanıyorum ki güzel bir toplu iş sözleşmesi oldu dedi.
Biz bu toplu iş sözleşmesine oturduğumuzda da aslında iki taraf değiliz. Ben son oturumda da dedim. Biz bir tarafız.
Hep birlikteyiz ve hep birlikte bir gücüz. Biz birlikte bir çözüm ortağıyız. Birimiz şu tarafta, birimiz bu tarafta değiliz. Hepimiz masanın üzerindeyiz. Aynı istikamette yürüyen insanlarız ve bu istikameti en doğru bir şekilde ortaya koyan insanlarız. Şunun bilinmesini istiyorum ve kendime aday olduktan sonra seçtiğim en önemli hedeflerden biridir. Şu belediyede çalışan bütün personel maaşını almadıkça Mücahit Yanılmaz buradan maaş almayacaktır. Ay sonu geldiğinde ben kendi maaşımı alayım da öteki ne olursa olsun demeyeceğiz. Demedik ve bundan sonra da aynen bu böyle devam edecek. Hatırlayın, ilk göreve geldiğimizde yaptığımız en önemli icraatlardan bir tanesi özellikle hizmet alımlı kardeşlerimizin birikmiş olan bütün alacaklarını ödemek oldu.
Konuşmaların ardından Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan'la Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz ve Hizmet İş Sendikası Elazığ Şube Başkanı Kazım Cavlı ile Belediye Başkan Yardımcısı Mahmut Varol belediyede çalışan iki yüz yirmi bir işçinin haklarını içeren toplu iş sözleşmesini imzaladı.